Arkadaşlar merhaba. Bugün Mersindere Mahallesi'nde 4+1 açık mutfak triplex villa tanıtmak için geldik. Denize sadece 500 metre yürüme mesafesinde bulunan villamız, bahçe alanı, kendisine ait otoparkı, havuzu yok. Havuzsuz villa <laughs> ama gerçekten şahane bir villa. Kamera sistemleri var, akıllı sistem, otomatik elektrikli panjur sistemi var. Villamız çok güzel, içini de gezdim. Baktım, işçilik olarak gerçekten çok kaliteli, işçilikle yapılmış, malzemeler gerçekten çok kaliteli. Villamızın tanıtımına geçelim. Villamızın güncel fiyatı 9 milyon. Buyurun izleyelim.
Saçlarına yıldızlardan taç yapayım yar. Bir nefeste güneşleri söndüreyim yar. Çıra gibi uğrunda ben yanayım yar. Canım iste canım bile sana kurban yar.
Yıldızlar yerinde güzel bırak dursun yar. Saçlarımı ellerinle okşa yeter yar. Gönlüm senden bir şey ister, nasıl desem yar. Allah beni bulla beni al koynuna yar.
Rüzgar olup ince beline sarılayım yar. Çimen olup ayağına serileyim yar. Sürme olup.